Jüri üyeleri bir görelim.
Kaç kere unuttun şarkı sözlerini?
Efendim, anlamadım.
Kaç kere unuttun şarkı sözlerini?
İki yerde.
İki. Bu hafta da mı hazırlanamadan geldin?
Gibi.
Niye?
Sazla fazla çalışma imkanımız olmadı. Nota yoktu önümüzde.
E bir tek...
O dün ben Perşembe günü geliyorum.
Nasıl?
Perşembe günü e, notadan çalışma imkanımız olmadığı için bugün bakabildik. Ama sözleri unutmamla tabii ki alakası yok bunun.
Hiç.
Tabii.
Nota başka bir şey, söz başka bir şey. Yani bir de ilk şarkıyı çok Emel Sayın'dan mı dinledin?
Evet.
Evet. Niye onun taklidini yaptı? Çalışırken de taklit mi yaptın öyle?
Yok, çalışırken taklit yapmadım.
E buraya çıkınca niye öyle yaptı? Bir de o eller kısmında ses gitti, sonra bir daha düştü, bir şeyler oldu. Niye? Osmantan sana soruyor niye?
Bana mı soruyorsun?
Yok, hayır.
Bence uykusu var. Ben ancak onu biliyorum. Çok çünkü bugün rica etti. Benim çok uykum geliyor. Beni sonlara bırakmayın dedi.
Bir popstar adayının uykusu gelme gibi bir şansı ya da hakkı yok.
Ama yok, peki. Sizin uykunuz var mı şu anda?
Olsa da hiç belli etmem. Beş saatlik konser.
Ben sizi birazcık uykulu görüyorum mesela. Gözler hafif böyle bir.
Seyirci anlamaz, siz anlarsınız.
Peki ben anlıyorum.
Hiç belli etmem.
Peki.
Hele ki şarkı söyleyen.
Bu saatlerde yani sadece benden öyle bir ricası vardı.
Ben ona gittim içeride enerji içeceği iç, çikolata ye, yanağına iki tane tokat at dedim. Reklam arasında dedim mi? Bir şey yap, suratına su çarp, aç uykunu.
Evet.
Yani popstar adayı olarak burada olduğu için Armağan lafına girdik, pardon ya.
Estağfurullah.
Ee, böyle bir hakkın yok. Yani biz Özlem'e e, demediğimiz laf kalmadı burada. Biz üzülüyoruz Dilara, biz sana bu kadar sesine inanıyoruz.
Tabii ki.
Öğrenci olman, notist olman. E, e, üzülüyoruz böyle olduğu zaman. Yani Özlem'e çok, bayağı dördümüz de çok tatsız konuştuk hani bu gece için. E, sen daha fenaydın bence. Üzülerek söylüyorum.
Peki Armağancığım bitirmek ister misin?
Ee, tabii herkesin bir tarzı var. Belli ki bu senin tarzın değil. Ramazan'daki sorun sende de var. Ee, Ramazan sazının arkasına söyleyecek. Sen ayaklı mikrofonunda uzaklara bakarak yani klasik Türk sanat musikisi söyleyeceksin. Böyle şeyler söylemekten haz etmiyorsun belli ki. Çok da sevdiğin bir şey de değil. Ee, üstüne oturtmuyorsun o yüzden. Oturtmak da istemiyorsun ama ne yapalım ki bu da yarışmanın bir parçası.
Yok, istiyorum ama olmuyor maalesef.
E olmuyor değil, olur.
Uzun zamandır okuyunca severek de okudum, sevdiğim parçalardı ama ancak bu kadar olabiliyor.
Yok, olmuyor değil, olur. Olur.
Sesime gitmiyor sanki gibi.
Ama onu, o elbiseyi üste giymek lazım. Hani ona alışmak lazım.
Tabii.
Sen alışmışsın klasik Türk sanat musikisi okumaya. O yüzden çok da böyle benimsemiyorsun da, ben öyle anladım.
Yani tabii onun kadar değil.
E işte.
Peki Armağan'cığım, Metin abicim.
Evet, ben de Gülbencim iki dilim çikolata verdi. Çikolata yiyince serotonin aldım. Mutluluk olunca hafif kendimden geçmişim. Bir kabus gördüm. Kabusta kızımız şarkı söylüyordu Dilara. Bir yerde böyle hayal meyal, eller ayaklar bir şeyler geçti. Göz göze geldik. Birden uyandım yedi yedi.
Teşekkürler.
Güle güle Dilara'cığım, bu akşam sana. Seni uğurluyoruz. Belli oldu. Evet Bülent Hanım.
Şimdi <clears throat> ben çocuğu e, körü körüne müdafaa edecek değilim Sayın Erkır. Ama bu çocuk okuyor. Ve önce mektep. Zat haliniz de zaten bunu böyle olmasını istiyorsunuz. Ve e, çocuk üzerinde Allah esirgesin herhangi bir şekilde e, bir terslik oluşmasın eğitiminde diye e, inanıyorum ve biliyorum ki son derece dikkatlisiniz. E, buradaki işler sahne e, performansını etkileyecek şekle dahi dönüşecek olsa çocuğun perşembe günü buraya gelmesine göz yumuyorsunuz. Hatta ve hatta e, daha önce de gelme diyorsunuz bildiğim kadarıyla. Ve tabii ki doğrusunu yapıyorsunuz. E, bu çocuk e, okuyor. E, ve perşembe günü gelmiş, cuma yayın. Ne yapabilir bu çocuk? Prova olmadıktan sonra sazlarla prova yapamamış perşembe akşamı. Yanlış mı anladım yoksa çocuğum
Yok, saz vardı hocam. Udi Onur abimiz geldi ama şey, evet nota olmadığı için tam olarak evet.
saz vardı, enstrüman vardı ama nota yoktu ve e, notasız icra edemedi mi e, enstrümanist arkadaşımız?
Evet.
Kim gelmişti?
Hı hı.
Udi Bey mi geldi?
Evet.
Ve no, nota olmayınca, efendim efendim?
Udi Bey orada mı diyorum?
Udi Bey buralardadır, o orada oturuyor. Efendim, nota olmadığı için çalamadı mı?
Yok, çalamadı değil, tam olarak bakamadık. Çaldı ama evet.
Çaldı. Zaten onların ezberindedir de.
Tabii.
Hoş, ee, ama ben sizin ağzınızdan duyayım istedim.
Öyle.
Fakat siz notist olduğunuz için, notadan deşifre edemediğiniz için mi eserlere muttali olamadınız?
Evet.
Olamadınız. Peki bugün bir tek provayı bugün mü yaptınız?
Tamamen tabii bugün.
Bugün yaptınız. Kaç dakika yaptınız?
on dakika falan.
on dakika. Ee, buyurun Osmantan Bey. Buyurun heyet azaları. on dakikayla ne, ne olabilir?
E ama şimdi bir dakika. Sen on dakika yaptın, ötekiler yirmi dakika mı yaptı?
Varın karar verin.
Herkes on dakika yaptı ya da yani.
Ama, ama müsaade buyurur musunuz Sayın Çağlayan? Ötekiler daha önce provalarını müteaddit kereler tekrar ettiler, prova yaptılar. Pazartesi zannediyorum Sayın e, Erkır ve değerli hocaların e, efendim e, idaresinde eser seçimi yapılıyor ve salıyı mütakiben eserler üzerinde devamlı surette
Çalışılıyor. Ama
Bülent Hanım, e,
çalışılıyor.
evet Bülent Hanım.
salı günü repertuar belli oluyorsa Di- Dilara, pazartesi günü belli oluyorsa kendi notalarını niye okulundan çıkartamıyor?
Pazartesi günü belli oluyor. Ama hayır, ben şöyle bir şey açıklayayım.
Ay,
Biz okulda mesela hani geçen hafta da konuşmuştuk. Nota eğitimi alıyoruz. Şarkı söyleme üzerine eğitim almıyoruz. O yüzden zaten e, pop bir şarkının
Hayır, bilindik eserler olduğu için belki bulabilirsin diye.
yok, bulanamıyor maalesef. Örneğin bir e, sanat müziği eseri olsa internetten falan bulabilirdim ama pop bulamıyoruz. Kendimiz yazmamız gerekiyor.
Şöyle, oraya bir açıklık getireyim. Yani pazartesi şarkı seçimi yapılıyor. Salı, çarşamba, perşembe Süheyla hocalarıyla beraber çalışıyorlar. Bu salı ve çarşamba çalışmalarına e, Dilara katılamıyor okulundan dolayı. Perşembe günleri ancak gelebiliyor. Cuma günü de tüm diğer yarışmacılar gibi bütün orkestrayla beraber e, prova yapıyorlar.
sizler bu o, provayı yeterli buluyor musunuz muhterem arkadaşlarım?
Ben baştan beri ya bir tek cuma günü hep birlikte yapıyorlar.
Bu kadar on dakikalık bir provayla bu iş olabilir mi?
O- olanları görüyoruz, olan oluyor da.
Hayır, onlar on dakikalık değil. Dikkatinizi çekerim.
Diğerleri daha fazla günü
Elbet salıdan itibaren prova yapıyorlar.
Ama
ama hani bütün orkestrayla bir tek cuma yapıyorlar.
O ala olabilir.
orkestrayla değil tabii.
Ama Udi Bey ile beraber efendim salıdan itibaren prova yapmıyorlar mı Erkır?
Evet öyle Bülent Hanım. Yani salıdan itibaren salı çarşamba Süheyla Hanım'la beraber ve enstrümanlı.
Salı, çarşamba Süheyla Hoca ile beraber e, devamlı surette Süheyla ne oldu, gel buraya.
Şimdi şöyle bir şey söylüyor Süheyla Hanım, diyor ki bu şarkılar batı tarzı şarkılar olduğu için bütün e, orkestra için nota yazmak gerekiyor.
Ha. Hı. Hı.
Klasik eser olsa bu gerekmiyordu. O yüzden bir gecikme var diyor. Şimdi ben de şunu söylüyorum. Diyorum ki ben sana zaten yanlış ses bastın demiyorum. Diyorum ki sen şarkının sözlerini iki yerde unuttun.
Yok, ön, onda herhangi bir açıklamam
Yazamadım
E,
zaten olamaz.
şampatsın.
Onun için ben, ben söylemedim.
e yani. Ya şimdi bana bir tane şarkıyı ben burada yarışmacı olsam pazartesi günü verseler ben cumaya kadar bu şarkının tersini yüzüne getiririm.
Çalışma süresi için açıkladım.
Böyle bir şey. O Walkman'imde dinlerim, orada dinlerim, burada dinlerim yani.
Evet, Sayın Hoca, e, Süheyla, Süheyla Hoca şimdi diyor ki Şan Partisi vardı fakat e, orkestrasyon olarak e, bu e, partisyon notaları yoktu. Sayın Hoca, zat halinizin burada esasında söz sahibisiniz. Lütfen,
Vallahi ben e, kısa ve öz konuşacağım.
lütfen.
İki ayda prova yapsa bu şarkıları okuyamaz. Çünkü tarzı değil. Tarzı değil.
Evet, Selçuk Tekay'ın yorumu da bu oldu. İsterseniz yani sonuçta gördüğümüz, esasında gördüğümüze zaten puan veriyoruz. Durumunu açıklamış olduk. Ee, ben puanlarınızı rica ediyorum.
Peki ben o zaman bu soruyu sormak istiyorum Sayın Hoca. Sayın Selçuk Tekay, eserleri seçen kim?
Osmantan Bey.
Beraber seçiyoruz, hep beraber seçiyoruz.
Siz.
Tabii ki beraber yani.
Yalnız siz mi yoksa Sayın e, Kemani Bey de?
İşte bütün yarışmacılar Süheyla Hanım, Selçuk Bey ve ben beraber seçiyoruz.
Peki niye o zaman seçildi bu? Sayın e, Tekay, siz bu işte e, tek yetkili ağızsınız.
Ben bu hafta yoktum, rahatsızlığım vardı.
Ah,
Peki, ben sorumluluğu üzerime alıyorum. Hepsini ben seçtim, bütün şarkıları. Yeter ki artık puanlarımızı alalım. Ama durum bu Bülent Hanım. Ben ama sizin neden böyle yaptığınızı biliyorum.
ben çocuk için yapıyorum.
Kıyamıyorsunuz, biliyorum. Kıyamıyorsunuz, gitmesini istemiyorsunuz.
Kıyamıyorum.
Onun çok farkındayım.
Böyle bir temiz ağzın e, son ana kadar kalması yüreğimde.
Farkındayım. Farkındayım.
Bunun için savaş veriyorum.
Biliyorum, haklısın. Biliyorum, onun farkındayım.
Yoksa iki dudağımızın arasında e, söyleyip reddetmek çok basit.
Tabii ki, tabii ki. O zaman Bülent Hanım
Ama sizi ben reddetmeyeceğim. Sekiz sekiz veriyorum.
sekiz sekiz geldi.
Teşekkürler hocam.
Armağan'cığım
Ben,
Sekiz sekiz.
sekiz sekiz
ben de.
Teşekkürler.
sekiz sekiz. Peki. Evet Dilara'cığım.
Aday numaram yüz on iki, otuz dört elliye mesaj gönderirseniz sevinirim.
yüz on iki ve otuz dört elliye gönderiyorsunuz eğer Dilara'yı destekliyorsanız. Bir reklamımız daha varmış, sonra ikizler geliyor.